Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızıl Goncalar'da muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Kimler Kızıl Goncalar dizisi hiç bitmesin istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Peki dizimizin reytingleri ne durumda ve önümüzdeki haftaki bölümde Kızıl Goncalar'da bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten dizimiz yayınlandığı günden beri reytinglerde de her geçen hafta artmaya devam ediyor. Başrollerinde biliyorsunuz Özgü Namal ve Özcan Deniz gibi usta isim yer alıyor arkadaşlar. Gerçekten aynı zamanda da Mert Yazıcıoğlu'nun da oyunculuğu gerçekten takdire şayan. Bakalım önümüzdeki haftalarda Zeynep ve Cüneyt arasında bizleri neler bekliyor olacak? Aşk başladı mı? Evet arkadaşlar, Zeynep adeta aşık olduğunu annesine de itiraf ediyor. Tabii ki de annesinden buna karşı büyük bir tepki geliyor Zeynep'e. Tabii ki de Zeynep bu tepkiyi hak etmeli açıkçası. Ama önümüzdeki bölümlerde Meryem de Cüneyt'in iyi bir karakter olduğunu ve korkulacak bir karakter olmadığını anlayacak. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de Kızıl Goncalar'la ilgili ben de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.